Merhaba, bugün sizlerle birlikte farklı bir kitap videosuyla geldim. Normalde kitap alışverişlerimi ve kitap tasarımlarını incelediğim videolar çekiyordum. Bu sefer sizlere kitap önerisi videoyu çekmeye karar verdim. Etrafım <laughs> kitaplarla çevrili. Her türde, yani genel olarak her türde önermeye çalıştım. Kendi sevdiğimden çok sizin neler sevebileceğinizi düşünerek kitaplar seçtim. Ve e, Ocak ayında da şu anda zamlar gelmeye başladı da Ocak ayında daha büyük zam geleceği için son olarak bir video çekmek istedim sizlere. Önerebileceğim, alabileceğiniz kitaplar önermek istedim. Öne <laughs> konuşamadım. Öncelikli olarak bir seriden başlıyorum. Labirent serisi. Sevilen ama genelde filmi izlendiği için okunmayı, yani okumayı tercih etmiyorlar. Ama kesinlikle filmiyle karşılaştırabileceğim bir seri değil. Filmine göre çok çok daha iyi bir seri. Normalde beş kitaplık bir seri, hatta yeni olarak altıncı kitabı çıktı. Ama çok rahat bir şekilde şunu söyleyeyim, çok seviyorum bu ikisini de. Ama bu üç kitabı, yani serinin ilk üç kitabını okuyarak da yeter. Yani bunlar, olay şurada bitiyor. Üçüncü kitapta bitiyor. Burada başlayıp burada bitiyor. Bu ikisi her şeyin en başında olan bazı şeyleri anlatıyor. Mesela labirent var ve onun nasıl oluştuğunu, işte virüs var ve onun nasıl oluştuğunu anlatan kitaplar. Okuyabilirsiniz, sevebilirsiniz de ama hani e, şu an bunlarla başlayabilirsiniz. Sadece bunları okuyabilirsiniz ve hiçbir şey kaçırmazsınız. Bunlar ekstra kitaplar gibi serinin. Son çıkan kitapta bir karakterin hayatını anlatıyor. Yani fiyat olarak düşünürseniz bunları okumayabilirsiniz. Ölüm Emri ve Virüs Kodu. Serinin ilk üç kitabını okuyarak da çok güzel anlayabilirsiniz. Zaten birinci kitabın atmosferi vesairesi de çok farklı. Sadece birinci kitabı da okuyabilirsiniz. Ama tabii ki de bu üçün sırası önemli. Ve çok sevdiğim bir seri, hem bilim kurgu ama şey robotlar vesairelerin olduğu bir şey kitap serisi değil. Daha atmosferi vesairesi olarak çok farklı ve yazar evreni çok güzel bir şekilde kurmuş. Gerçekten var olabileceğini inandırmış kitaplarda. Özellikle hani kitapların oluşumunu vesaire, hani nelerin nasıl oluştuğunu vesaire de yazar çok güzel bir şekilde anlatmış. Kafanızda soru bırakmayacak şekilde oluşturmuş. O yüzden çok severek okumuştum. Sizin de severek okuyabileceğinizi düşünüyorum. İçerisinde uygunsuz bir şey yok diye hatırlıyorum ama çok az belki vardır ama rahat bir şekilde okuyabileceğinizi de söyleyebilirim. Bu şekildeydi. Bu seriyi çok seviyorum ve hani normalde kitaplar belli bir süre sonra unutulur ama bu kitapları unutmadığımı rahat bir şekilde söyleyebilirim. Sonra başka bir seri önerisi. Aslında seri önerisi gibi değil ama e, Bayan Peregrine'ın Tuhaf Çocukları serisi. Normalde çok karanlık bir atmosfere sahip gibi duruyorlar. Ama o kadar karanlık bir atmosfere sahip olduğunu düşünmüyorum. Ama evren vesaire olarak çok güzeller. Zaten içinde fotoğrafların da bulunduğu kitaplar. Bu ilk kitabı Bayan Peregrine'ın Tuhaf Çocukları. Bunu sadece okuyabilirsiniz veya işte ilk iki kitabı okuyabilirsiniz. Bence fazla uzatılmış, yani hala okumaya devam ediyorum ama fazla uzatılmış bir seri olduğunu düşünüyorum. İlk iki kitabı veya üç kitabı okuyarak da bitirebilirsiniz çok rahat bir şekilde.
Dördüncü kitabın sonu devam edecek şekilde bitiyor ama diğerlerini o şekilde de okuyabilirsiniz. Yani bir ve ikiyi okuyabilirsiniz sadece. Hani direkt almak, hepsini almak zorunda değilsiniz diye söylüyorum. Ee, güzel bir evrendi ve hani rahatsız edici bir şey içerisinde yoktu. İçerisindeki fotoğraflar biraz ürkütücü ama temel olarak çok ürkütücü bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Dizisinden de, dizisi yok. Filminden de kat be kat güzeldi. Filminde karakterlerin güçlerini bile değiştirmişlerdi. O yüzden çok şey yapamamıştım. Yani bence kitaplar çok daha güzel. Sonra çok biraz duygusal kitap önerisi yapmak istiyorum. Filmi de olan üç Adım Uzaktan, yani Five Feet Apart, niye sayı olarak farklı onu bilmiyorum. Bu kitap Five Feet Apart'ın bir kitabı. Filmi de dizisi de aynı, filmi de kitabı da aynı orantıda gidiyor. İkisini de çok sevmiştim. Ama bunda karakterlerin iç duygularını da yansıttığı için çok severek okudum. İnce bir kitap zaten. Duygusal bir kitap. Bu da yazarların başka bir kitabı. Bunca zamandır yeni okudum. Hem güldüren hem de çok duygusallaştıran bir kitaptı. Çok severek okudum. Bunu da çok rahat bir şekilde öneririm bunca zamandır. İnce iki kitap, akıcı. Severek okuyabileceğinizi düşündüğüm kitaplar. Rahatsız olacağınız bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sadece duygusallar. Onu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Bunlardan sonra duygusal ve üzünlü kitaplardan sonra biri bu arada mutlu, yani mutlu da ediyor bunca zamandır. Direkt mutlu eden, gülerek okumanı sağlayacak bir kitap. Sevgili Limon Çiçeği. Sizi mutlu eden bir kitap. Yazarın Küçük Mucizeler diye bir kitabı da var. O daha kar temalı bir kitap. İkisi de böyle çok entrikasız, olaysız ama çok mutlu eden çok güzel kitaplar. Dizi tadında kitaplar. Bunu da rahat bir şekilde önerebilirim. Çok pahalı değildi şu an kitaplara kıyasla. Atmosferi vesairesini çok sevdiğim bir kitaptı. Yazarın hatta son çıkan kitabını da aldım. Daha okumadım ama. Sonra hep böyle fantastik vesaire öneriyorum. O yüzden klasik kitap da önermek istedim. George Orwell zaten bilinen bir kitap ama bin dokuz yüz seksen dört biraz eğer kitap okumaya yeni başladıysanız ağır gelebilecek bir kitap. Çünkü böyle dil açısından ve kalınlığı şey açısından. Ama kesinlikle sistem eleştirisi vesairesi olarak tek bir zamana değil bütün zamanlara ait olan bir kitap. O yüzden herkesin en azından ileriki yaşlarda okuması gereken bir kitap. Tekrar okuyabileceğim bir kitaptı bu yüzden. Çok ağırdı ve okumakta biraz zorlansam da çok severek okuduğumu söyleyebilirim. Yazarın bunun dışında Hayvan Çiftliği diye bir kitabı var. Hayvan Çiftliği'ni bundan daha kolay okursunuz. Masal hissi veriyor ama sistem eleştirisini vesaire çok güzel bir şekilde yapıyor. Her zamana uygun, her zaman da kendinizden bir şeyler bulabileceğiniz iki kitap. Hayvan Çiftliği ama daha kolay okunabileceğini çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Onun dışında Cep Boy başka bir kitabım daha var. Keşke Gerçek Olsa diye. Bu biraz daha romantik bir kitap ama e, biraz daha atmosferi farklı. Zaten bunun bir filmi de var. E, filmi de güzeldi ama tabii ki de ben kitabın bazı kısımlarını daha çok sevdim. Bazı kısımlarını değiştirmişler. Güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Hoş yazılmış. Bunu da okuyabilirsiniz. Keşke gerçek olsa. Ben cep boy almıştım zamanında.
İki tane kitapla geldim. Çok sevdiğim bir kitap. Bunu Jane Eyre'i daha yeni bitirdim. Normalde biraz kalın bir kitap, o yüzden yani yeni başladıysanız biraz zorlanabilirsiniz. Ama romantik, naif hikayeleri, güçlü bir kadın karakteri seviyorsanız sevebileceğinizi düşünüyorum. Özellikle kitaptaki aşk teması çok güzel bir şekilde yansıtılmıştı. Çok naifti, çok böyle kelimeleri işleyen ve duygularla anlatılan bir aşktı. Hani böyle çok vıcık vıcık vesaire değildi. Ben o yüzden çok sevdim. Bundaki o kavram çok güzel anlatılmıştı ve çok güzel verilmişti. Kitapta hareketli bir kısım yok. Sakin bir kitap ama gerçekten çok severek okuduğumu söyleyebilirim. Jane Eyre önerebilirim. Zaten çok pahalı bir kitap da değil ama hani e, yeni kitap okuduysanız biraz kalın ve kelimeleri yoğun bir kitap. O yüzden bir tık zorlanabilirsiniz. En çok sevdiğim kitap, yani benim için e, en sevdiğim iki kitaptan biri olan bir kitap Sergüzeşt. Aşırı ince bir kitap, duygusal ve kelime bakımından biraz ağır, hani kelimeleri yoğun olan bir kitap. Ama gerçekten çok sevdiğim bir kitap, çok duygusal bir kitap. Ben çok seviyorum, tekrar tekrar okuyorum. Hatta bunun orijinal metinini aldım. En kısa sürede onu da okumayı düşünüyorum. Sergüzeşt gerçekten güzel bir kitap. Türk bir yazara ait. Zaten edebiyatımızda da bir ilke sahip olan bir kitap. Klasik kitap önerilerinden sonra sizlere iki tane de fantastik öneri yapmaya karar verdim. Dikenlerin Büyüsü. Normalde ben çok etkilenmedim ama eğer fantastik oku- çok okumayan ve daha fantastik evrene yeni giren bir insansanız, daha yeni okumaya başladıysanız severek okuyabileceğiniz bir kitaptı. Tek kitaptan oluşuyor. Evreni, karakterleri açısından güzeldi ve farklı bir evrene sahip. Kitapları vesaireleri çok farklı kullanmış. O yüzden yeni başlıyorsanız sevebilirsiniz. Beni böyle çok şaşırtmadı çünkü çok fazla fantastik okuyan bir insanım. Ama gerçekten yeni başlıyorsanız sevebilirsiniz. Zaten gördüğünüz gibi bir sürü post-it koydum. Yani güzel bir kitaptı yine de. O yüzden yani yeni başlayan biri için önerebileceğim bir kitaptı. Yeni bir kitap. Doğruluk Cadısı. Bu da normalde seri ama Türkiye'de yalnızca bir kitabı çıktı. E, merak ediyorum sonunu ama yine de size önermek istedim. Çünkü çok severek okumuştum Doğruluk Cadısı'nı. E, atmosferi, evreni ve farklı kavramlar içeriyordu ve çok hoşuma gitti. Farklı bir evren, farklı bir şey sunuyordu. Yani çok fantastik okuyan bir insansanız da, çok okumayan bir insansanız da iki türlü de sevebileceğinizi düşünüyorum. Evren, karakter bakımından güzeldi. Ama şöyle söyleyebilirim, daha açıklanmamış şeyler vardı. Yani devam edeceği belliydi. Ama yine de önermek istedim. Çok güzeldi. Çok pahalı bir kitap da değildi zaten. Son olarak ise bu sefer roman önermeyeceğim. Bu sefer kişisel gelişim kitabı. Normalde çok okuduğum bir tür değil ama kesinlikle Beynin Gizli Hayatı çok güzel bir kitaptı. Zaten bir nörobilimci tarafından yazılmış, David Eagleman. Kitabı çok sevdim. Bu yüzden hatta yazarın başka bir kitabını daha aldım. Kitap beynin sizin düşündüğünüzden ne kadar farklı çalıştığını ve ne kadar çok şeyi etkilediğini gösteriyor. Görme olayının bile aslında gözlerimizle değil beynimizle çalıştığını anlatıyor. Her şeyi çok güzel bir şekilde anlatmış ve bazı kısımlarda Bu şekilde e, fotoğraf vesaire de var. Koyarak sizin hem anlatırken hem de üzerinizde uygulayabileceğiniz kısımlar eklemiş. Yani buradaki şeyleri başta burada anlatıyor nasıl uygulayacağınızı ve kendi üzerinizde deniyorsunuz. Bu şekilde e, hem kitabı daha iyi anlamanızı, kavramanızı sağlayabiliyor. Hani o anlattığı olayı daha iyi kavratıyor. Bu şekilde kısımları vardı. Kolay okunan bir kitap değil. Çünkü sonuçta bir roman değil ama e, kolay okunmasa bile yavaş yavaş da olsa çok güzel bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Beyni çok güzel bir şekilde anlatıyordu. Ben çok etkileyen bir kitap olmuştu. O yüzden bunu da sizlere önermek istedim. Kişisel gelişim de önereyim istedim. Şu an yanımda değil ama Eylül diye bir kitap var. Naif ve güzel bir kitap, aksiyonsuz. Ee, onu da çok rahat bir şekilde önerebilirim. Çok sevdiğim bir kitap. Tekrar tekrar okuyabileceğim bir kitap oldu. Ee, o da çok güzeldi kısacası. Ve son olarak bir tane de gerilim kitabı önerebilirim. Gerilimler normalde beni, gerilim ve korku kitapları pek korkutmuyor. Ama Kırık Bebekler diye bir kitap. Şu an onu bulamadığım için elimde yok ama Kırık Bebekler gerilim ve polisiye bir kitap ama çok farklı bir boyut katmış. Katili çok farklı bir şekilde yansıtmış. O yüzden ben onu çok sevmiştim ve benim en sevdiğim kitaplardan biridir Kırık Bebekler. Onu da çok rahat bir şekilde önerebilirim. Bu şekildeydi. Sizin de çok sizin sevebileceğiniz, işte alırken nasıl alabileceğinizi düşündüğüm kitapları sizlere önermek istedim. Umarım sevmişsinizdir. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.